Gördüğünüz gibi burası İstanbul. Taksim İstiklal Caddesi. Şunu bir çıkartayım da önce. <clears throat> Ben bir söz vermiştim. Karantinadan sonra Çıplak Vatandaş filmindeki gibi, Şener Şen'in sahnesindeki gibi koşacaktım.
Evden çıktığım gibi Şener Şen'in iki tane filmi var. Birincisi Züğürt Ağa. Hani topukları böyle poposuna vura vura koşar ya. Bir onu yapacağım. İkincisi de Çıplak Vatandaş diye bir film vardı. Böyle İstanbul sokaklarında çırılçıplak koşuyordu. Yiyorsa benim şey yani yapabilirsem vallahi koşacağım yani. Tek istediğim o. Bir de böyle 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 yapmak.
KADIN GİBİ ADAM SÖZÜNDE DURUR. Ben de sözümde dururum. Bu hareketimi ayrıca bütün kadınlarımız için yapıyorum. Kadınlar hayatta kalsın lütfen. Sıcakmış ya. Vallahi de sıcakmış, billahi de sıcakmış. Bu arada yerler bildiğiniz yanıyor. Ama yapacağız. Yapmadan olmaz. Düşme ha. Koş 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 koş. Koş koş koş. Yandım Allah. Yandım. Herkese merhaba bu arada. Vallahi de yandım. Yanıyorum. Yandım. Bunların hepsini yaptık. Bunu yaptıktan sonra ama son bomba hareketi yapmadan da olmaz. Bunu yapacağım. Hadi bakalım.